Selam millet, renderımız bitti. Şöyle bir çıktımız var. 720p olduğu için, çerçevede 1080 olduğu için biraz küçük kaldı. Şöyle yapayım. Şöyle bir izleyelim baştan. Hatta ben buna bir yavaş olmuş, biraz hız vereceğim. Şöyle yaparsak, aynen. Şurası büyük ihtimal görünmüyor. Şöyle yapayım. Bunun hızını 2 yaptık. Başka ne ekleyebiliriz? More'dan Visual Effect diyelim şöyle. Ayarlarda biraz oynuyoruz. Şöyle olsun. Başka glow eklemeyelim. Glow kötü gösterir şu an. Ön plandaki domino taşların rengini biraz değiştireyim dedim. Şöyle bir şey yeterli. Bir de videodaki en büyük sorun ses eksikliği. Onu da şöyle yapabiliriz. Getirdim mesela. Bir tane ses bulalım internetten. Free Sound'a gelelim şöyle. Arama kısmına Domino diyelim direkt. Bakalım çıkacak bir şeyler. Sesleri bir deneyelim şöyle. Bize böyle küçük sesler lazım. Bu güzel. Başka şöyle bakarsak bu ne? Evet, sesimiz hazır. Şöyle bakalım bir. Tam değdiği yere denk getirmemiz lazım. Şurası iyidir. Şimdi bunu kopyalayacağız sürekli. Bunun değdiğini gördüğüm her yere Ctrl V yapacağım. Yani Ctrl C, Ctrl V. Şöyle olsun hatta. Zaten bir süre sonra birbirini tekrar edecektir. Bu değdi. Sonraki değdi. Ben burayı hızlandırayım en iyisi. <laughs> Yoksa uzun sürecek. Evet, bitti sanırım. Şöyle bir izleyelim mi? Bazen böyle yavaşlayıp devam ediyor. Onları olduğu gibi yansıttım. Sonra da bir glitch ekleyelim şöyle. Son kısmına. Pardon. Yani tam şu bitiş kısmı var ya. Şöyle düştüğü anda direkt böyle olsun. Mükemmel. Yani tam düşmüyormuş gibi görünüyor ya. Tamam. Şimdi render alalım. En baştaki böyle şey gibi duruyor ya. Yapmacık durdu. Şunu tekrar sileceğim. Okey. Render alalım şimdi. Renderlardan biz çok şey çekiyoruz. <laughs> Haberiniz olsun. Domino effect diyelim.
Kendim de şöyle eski yerine alayım. Hoş geldin. Son hali de hazır. Bakalım ne olmuş. Güzel. Sesi biraz kısa olsa tamam. Evet, böyle bir çalışma yaptık. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.